Yaz ayları geldiğinde doğal olarak su sıcaklıkları da belirli bir seviyenin üzerine çıkıyor. Bu mevsim normallerinde beklediğimiz su sıcaklıkları yaklaşık 20-23 derecelerde Çanakkale Boğazı özelinde konuşursak su sıcaklıkları mevcut. Dolayısıyla yaz dönemi planktonik organizmaları da bu değerlere göre farklılıklar gösteriyor ve çoğu da müsilaj oluşturan organizmalar içerisinde yer almıyor. Müsilaj oluşturan organizmalara da bir baskınlık oluşturuyorlar dolayısıyla yaz dönemi boyunca. Şu anda yaptığımız çalışmalar gösteriyor ki yüzeyde su kolonu da dahil olmak üzere herhangi bir müsilaj belirtisi yok. Yanı sıra dip kısımlarda bir miktar mevcut, ancak bunların da süreç içerisinde özellikle dip kısımlarda da su sıcaklıklarının artması ve bakteriyel ayrışmanın devam etmesi sonucu ortadan kalkacağını öngörüyoruz. Yanı sıra tabii dipten beslenen organizmalarımız var. Detritusla, bu müsilajdan kalan organik atıklarla beslenen organizmalarımız var. Bunlar da süreç içerisinde yaz dönemi boyunca müsilajdan kalan kısımları tüketerek sistemden tamamen çıkacağını öngörüyoruz. Şimdi her dönem aslında bakarsanız her yıl Eylül-Ekim ayı gibi su sıcaklıklarının bu müsilaj oluşturan organizmaların optimum koşullarına geldiği zaman da ortaya çıktığını biliyoruz. Tabii meteorolojik şartlar burada çok önemli. Her zaman belirttiğimiz gibi özellikle rüzgara bağlı, primer kuvvetlere bağlı akıntılar müsilajın yoğunlaşmasını ya da dağılmasını sağlayabiliyor. Dolayısıyla Eylül-Ekim gibi yine müsilaj oluşturan organizmalara uygun ortam şartları sağlandığında yine bir oluşum bekliyoruz. Fakat kalıcı olur mu olmaz mı? Bunu süreç içerisinde değerlendireceğiz ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. Yine hem fiziko-kimyasal parametreleri sucul sistemde takip etmeye devam edeceğiz. Hem organizmaların yoğunluklarını Belirlemeye devam edeceğiz, takip etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla şunu söylemekte fayda var. Artık her zaman söylediğimiz gibi iklim değişikliği, krizi yeni normalimiz. Dolayısıyla burada biz insan kaynaklı etkileri minimize etmek üzerine yoğunlaşmalıyız. İşte atık arıtım tesislerimizin uygun bir şekilde çalışması çok önemli. Atıklarımızın kontrolü çok önemli. Onun dışında tarımsal atıklarımızın uygun bir şekilde bertarafı çok önemli. Gübre kullanımı, pestisit, herbisit kullanımında yeni hassas tarım sistemlerine geçirilerek uygulamaların yapılması çok önemli. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte de müsilaj oluşturan organizmaların yoğunluğunu arttırmaması için gereken tedbirlerin alınması bu süreçte bu durumu uzun süreli takibimizde ve kontrolünde oldukça değerli.